Az önce, az önce ben Adana dürüm gömüyordum arkadaşlar. Aklıma şey geldi. Böyle tam Adana dürümden ısırdım. Böyle artık son lokmalarım yani, böyle artık doygunluğa ulaşıp kafamın çalışmaya başladığı noktalar yani, o civarlardayım artık böyle. Ee, tam böyle ısırdım büyük bir lokma. Böyle boğazımdan geçerken düşündüm ki insan vücudundaki en önemli organlardan biri dedim, beyin. Böyle beynin yanından, beynin böyle çok yakınından Adana dürüm geçmesi ne kadar mantıklı diye düşündüm. Adana dürüm, lahmacun, kuşbaşı, ne bileyim köri soslu makarna. Yani bunların beynin bu kadar yakından geçmesi bence iyi bir şey değil yani. Hoş değil. Ben, ben öyle düşünüyorum. Bence bu yemek yeme işinde başka bir yerden, ya başka bir çözüm, başka bir yerden başka bir çözüm bulunması lazım diye düşünüyorum. Zaten insan yüzü de tanınmak için yapılmış bir organ. Yani insanı nasıl tanırsın? Yüzüne bakarak. <laughs> Voleybolcu diye. <laughs> Aa, Vakıfbank'tan Fatma. Hayır yani insan yüzü de tanınmak için yapılan bir organ olduğu için hani beyin de ona çok yakın. Hani buralardan yemek geçmesi bence çok anlamlı durmuyor yani. Bana hiç anlamlı gelmiyor. Bu yemek yeme olayında başka bir yerden bence çözüm bulunması lazım. İsviçreli bilim adamları bence bunu araştırması lazım. Çünkü en çok şeyi onlar araştırıyor. İsviçreli bilim adamları araştırmışlar kardeşim. En fazla araştırma yapan bilim adamları diye kendiler çıkmış. Yani düşüncelerim bundan ibaret.
Şu gördüğünüz Hanzo bilmem bin dokuz yüz elli altı model serçesinde son ses müzik açmış dinliyor. Adam serçeye, artık bu serçe mi Murat mı onu da bilmiyorum da set koydurmuş ya. Set koydurmuş. Bak bak bak, bir de gazlıyor bak. Allah'ına kurban, yakıyorsun be. Yaktın be. Konuma gerek yok, menfaati olan bulur demiş bak. Oğlum benim senden ne gibi menfaatim olabilir lan? Sen benim işime yaramazsın bir kere. Arabasından demiyorum lan. Ara, arabasından demiyorum arkadaşlar. Yani şu herif ee, bu böyle bir arabaya set koyup böyle Polat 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 astık mı? Polat'la Polat'la astık mı? Ne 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 yazmış? Polat'a aşık mı yazmış? Ne yazmış? Yani şu arabaya set koymuş herif. Şöyle bir arabaya. Hani bu araba nedir? Klasiktir, anladın mı? Bunu temizlersin güzelce. Kendi hoparlörleri falan varsa eğer takarsın ve tıngır tıngır gidersin bu arabayla, yavaş gidersin. Bu vizyonsuz Set koymuş. Basıyor da basıyor. Bu bir yerde alacak motoru eline muhtemelen. Yakında iki üç gün sonra almış olur zaten bu videoyu izlerken. Yani benim senin gibi bir vizyonsuzla işim olmaz ki. Menfaat çıkartamam senden yani. Ya bu araba klasik yapman lazım bu arabayı, ya da buna binme, hurdalığa at amına koyayım. Sen bundan zevk alıyorsun diye o araba acı çekmek zorunda değil ya. Açmış müziği zangır zangır. Oğlum onun camları dökülür lan iki gün sonra. Camları dökülür. O bas sesinden. Şehir merkezine bak amına koyayım. Gökyüzünü gösteriyor. Dayı birine laf sokacakken ağzını kapatmışlar gibi. Baksana yazılar silinmiş. <laughs> Ağzını tutmuşlar. Ne demiş, tutmuşlar ağzını. Dayı lafı çakamamışsın dayı. Mersinli dayı. otuz üç Ahitli dayı. Dön dön dön. Dön. Mevlana gibi dön. Dön dayı. Ha sen öyle dön anasını satayım. Daha öbür taraftan girdi, diğer taraftan çıktı herif.